Değerli takipçiler, hepinize merhaba. Sabırla öğretip bilgiyle donatan tüm öğretmenlerimize selam olsun. Sizlerden gelen kaynağını bilmediğim üçgende uzunluklara bağlı açı sorusunu yorumlamaya çalışacağım. ABC üçgende AB doğru parçası AD ile DC'nin toplamına eşit verilmiş. O halde AD'yi A birim, DC'yi de B birim seçebilirim. Demek ki AB doğru parçası A artı B birim olarak verilmiş. Mevcut açılar 18, 24, 30 ise B'deki iç açıyı saymaya çalışacağız. Aklınızdan geçen tabii ki parçalarla bütüne ulaşabilmek için AD doğru parçasını D tarafından B birim uzatmak olacaktır. Benim de yapacağım iş bu. Peki buraya bir isim verdim. İlk iş olarak işte AKC üçgenini, DKC üçgenini inşa ettik. Şuraya yazmaya çalışalım. DKC üçgenini kurduk. Kenarları B birim olan bir üçgen. Bu sayede AKB üçgenini de ikizkenar üçgen olarak görmüş oluyoruz. Mevcut açıları yazacak olursak 30 ve 18 toplamından şuraya 48 gelmiştir. Tepe açısı 48 olan ikizkenar üçgen 66 taban açılarına sahiptir. 6'dan 4 2, 6'dan 2 4. Peki buraya kadar sizler de adım atıp çizmiş olabilirsiniz. Şimdi buradan sonra artık isteneni bilebilmek için başka çizimlere şöyle geçebiliriz. Şurada 42 derece var. Dolayısıyla A köşesinden BC'ye bir kesen çizerek 42 derecelik açılar kurabilmeyi düşünüyorum ben. Buna şartlarımız mümkün, müsait. Şuraya L dedim. KAL açısını taslak olarak çizerken 42 derece olacak şekilde çizdim. Buna neden ihtiyaç duyduk? Amacımız kirişler dörtgeni kurabilmek, görebilmek. O halde kurduğumuz ALKC kirişler dörtgenidir. ALKC dörtgende aynı kirişi gören çember açı bilgilerinden açı dağılımına girmemiz halinde şuradaki LKA açısı 30-24 toplamından 54 gelir. İşte şurası 18 gelir. Şurası da 66 gelecektir. Kirişler dörtgeni bilgilerinden. Şimdi mevcut üçgenlerden tanıdığımız üçgen var mı diye dikkat edecek olursak şekil içerisinde AKL üçgeni tanıdığımız bir üçgendir. Yani mevcut açılara baktığımız zaman 42 ve 54'leri görmekteyiz. Peki kendimize şu soruyu soralım. Biz 42 ve 54'ü başka nerede görüyoruz? O halde şu lemmayı defalarca kullandım. Değişik versiyonlarını ispatladım. Yani Mustafa Yağcı lemması herhangi bir eşkenar üçgende artık iç bölgede kenarlarından biri eşkenar üçgenin kenarı olan diyelim ki 42 ve 54 açılı bir üçgen olsun. Şuraya da T diyelim.
Peki TKL üçgeni taslak olarak işte 42 54 açılara sahip olmuş olsa idi. Peki eşkenarda çalıştığımıza göre 54'ü 60'a 6 tamamlar. 42'yi 60'a 18 tamamlar. T'yi M'ye birleştirerek burada M'deki açı dağılımının da işte 12 48 şeklinde geleceğini kanıtladık. Burası 12'ye 48 şeklinde gelecektir. Şimdi bunu niye çizdik? Bunu şundan dolayı çizdik. Bu üçgende lemmada işte TM doğru parçasını dış bölgeye birazcık şöyle uzatmak istiyorum. Burada 12 6 toplamından şurası 18 gelmiştir. 18 48 toplamından da şurası 66 olarak görülebilir. Lemmadaki işte TKL takıl üçgenine bakalım şimdi. Boyamış olduğum üçgene bakalım. Bu boyamış olduğumuz üçgenin eşini şurada görmek mümkün. Yani ALK üçgeninde görmek mümkün. Kaldı ki biz bu lemmadaki kenar uzunluklarını A artı birim, A artı B birim modelleyebiliriz. İstediğimiz kadar seçebiliriz. Peki bu şartlarda şunu söyleyebiliriz artık. Taradığımız üçgenler bir defa eş üçgenlerdir. Şu boyamış olduğumuz üçgenler eş üçgenlerdir. O eşliği yazmak istiyorum sabırla. Yani TKL üçgeni, takıl üçgeni eş olmuştur LAK üçgenine. Peki ancak buradan şunu da görmek mümkündür. İçeride bir temizlik yapalım. Artık sorunun nereye evrildiğini çoğu izleyenimiz görebilmiştir. Cevabı da görebilmiştir. Ama cevaba daha inmedik. Onu sabırla göstermeye çalışalım. Bu defada şuradaki AL doğru parçası ile, ki AL doğru parçası burada TK'ya karşılık gelmekte. A artı B'ler de yine karşılık gelmekte. Bu defada içine abartıyla soru işareti koyduğum üçgenler eş üçgenlerdir. Bu nasıl eşlik diye düşünenler olacaktır. Onu yazmaya çalışalım. Bal üçgeni, düzeltiyorum, şuraya yazıyorum. Bal üçgeni eş olmuştur MKT üçgenine. Peki bu eşliğin gerekçesi nedir? İki üçgen karşılaştırılır. Karşılıklı ikişer kenarlar uzunlukça eşit ve eşit kenarlardan büyük kenar karşısındaki açıların eşit olması halini biz kenar, kenar, açı diye modelliyoruz. Bu üçgenler de eştirler. Peki bu üçgenler eş olduğuna göre artık soru bitmiştir. Soru üzerindeki artık açı dağılımına girmemiz halinde şunu görebiliriz. 42'yi işte 60'a 18 tamamlayacaktır. Şurası 18 olmuştur. B'yi L'yi birleştirerek aslında Akabe üçgeninin eşkenar üçgen olduğunu keşfetmiş oluyoruz.
AKB üçgeninde artık eşkenar üçgende mevcut açı dağılımından 54'ü 60'ı 6 tamamlar. Şurasının 12 derece geleceğini lemmadan biliyoruz. Dolayısıyla bilinmeyen açıyı 48 derece olarak bilmiş saymış oluyoruz. Değerli takipçiler, sizlerden güzel eleştiriler alıyorum. Hocam siz çok pas yapıyorsunuz, çok uzatıyorsunuz, kısa çözüm yok mu diye eleştiriler oluyor. Siz benden daha kısasını çözebilirsiniz. Umuyorum buna. Başarılar dilerim gençler.